Dün akşam izlediğim film, hani o çok konuşulan bilim kurgu filmi, beklediğimden çok daha karmaşıktı ama görsel efektleri gerçekten inanılmazdı diyebilirim herkese. Merhaba, Habermatik kanalına hoş geldiniz. Her gün dünyayı ciddiye alan yeterince insan var. Biz biraz gülümseyerek anlatıyoruz. Abone ol çünkü burada haber kadar insanlık da konuşuluyor. Hadi bakalım, çayını al, rahatına bak. Haberlerimize geçelim. Evet, gündeme şöyle damgasını vuran bir gelişmeyle başlayalım isterseniz. Bakın, Orta Doğu'da jeopolitik harita resmen yeniden çiziliyor. Suriye'de biliyorsunuz bir iktidar değişikliği oldu. İşte bunun hemen ardından yeni lider Ahmet Şara soluğu Washington'da aldı ve ABD Başkanı Trump ile tarihi bir görüşme yaptı. Düşünün, bu bir Suriye liderinin Beyaz Saray'da ağırlandığı ilk an. Peki bu ne anlama geliyor? Aslında bu hamle var ya, ABD'nin Orta Doğu politikasında ne kadar köklü bir değişim olduğunun sinyali. Ve bu durum bölgedeki müttefikleri, yani özellikle İsrail ve Türkiye'yi bayağı zor bir durumda bırakabilir. Kısacası bu Suriye'nin uluslararası arenada yeniden merhaba demesi, meşruiyet kazanması demek. Ve olay sadece görüşmeyle kalmadı tabii. Hemen ardından çok somut bir adım geldi. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye yönelik o ağır Sezar Yasası yaptırımlarını kaldırdığını duyurdu. Bu karar özellikle İsrail'de tam bir şok etkisi yarattı. Resmen soğuk duş. Başkan Trump da çıktı, Şara için güçlü bir lider dedi, ona tam destek verdiğini söyledi ve hatta ülkenin yeniden kalkınması için yatırımcılara yeşil ışık yaktı. Yani görüyorsunuz, o eski rejimi değiştirelim politikası bitti, artık yeni liderle doğrudan masaya oturma dönemi başladı.
Şimdi bu yaptırımların kaldırılmasının ne demek olduğuna bakalım. Bu durumun Orta Doğu'daki bütün güç dengelerini altüst etme potansiyeli var. Şöyle eleştirel bir gözle baktığımızda ABD'nin İsrail'in güvenlik endişelerini adeta ikinci plana atıp Suriye ile bu kadar yakınlaşması bölgesel istikrarı falan artırmaz, tam tersi işleri daha da karıştırabilir. Tabii bu durum Türkiye'yi de Suriye politikasını A'dan Z'ye yeniden gözden geçirmeye zorluyor. Ve o klasik soru yeniden gündemde. ABD bölgede ne kadar güvenilir bir müttefik? Görünen o ki ideallerden çok pragmatizm kazanmış durumda. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Şimdi bu değişen dengelerin bir yansımasını nerede görüyoruz? Hemen komşuda, Irak'ta. Ülke son yılların belki de en kritik seçimine gidiyor. Bölgedeki bu hareketlilik şüphesiz Irak'ın geleceği için de çok belirleyici olacak. Bakın, seçimin ölçeği gerçekten devasa. Irak ve Kürdistan bölgesinde tam 25 milyon seçmenden bahsediyoruz. Bu kadar insan ülkenin kaderini belirlemek için sandık başına gidiyor. Ve bu seçim sadece Başbakan Sudani koltuğunu koruyacak mı sorusunun cevabı değil. Aynı zamanda Kürt partileri arasındaki o çetin rekabet ve bölgesel dengeler açısından da inanılmaz hayati bir öneme sahip.
Peki bu devasa seçimden sonra Irak'ı ne bekliyor? İşte asıl kritik soru bu. İstikrar dönemi gerçekten bitiyor mu? Çünkü en büyük endişe ne biliyor musunuz? Seçim sürecindeki güvenlik sorunları ve ortaya atılan hile iddiaları. Bunların bütün o demokratik sürece gölge düşürme ihtimali var. Sonuçlar ne çıkarsa çıksın, bu süreç Türkiye'nin PKK ile mücadelesi ve bölgesel ilişkileri açısından da çok yakından izlenmesi gereken bir durum. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Şimdi gelelim işin en can alıcı noktasına. Bütün bu dışarıdaki değişimler içerideki dinamikleri nasıl etkiliyor? Unutmayalım, bölgedeki her bir hareketlilik bir dalga gibi gelip ülke içine de yansıyor.
İşte bu yansımaların belki de en tehlikelisi Türkiye'nin tam da sınırlarında yaşanıyor. Metamfetamin kaçakçılığı resmen alarm veriyor. Özellikle İran ve Irak üzerinden gelen bu zehir Türkiye'yi ne yazık ki bir transit ülke konumuna sokuyor ve bu durum ülkenin bütün toplumsal yapısını temelinden tehdit ediyor. Ve bu durum tam da bu alıntıda söylendiği gibi iç işleri ve güvenlik politikalarında ne kadar ciddi zafiyetler olduğunu gösteriyor. Eleştirmenlere göre bu zafiyetin kökeninde yolsuzluk ve organize suçlarla yeterince mücadele edilmemesi yatıyor. Ve en acısı da ne biliyor musunuz? Bu durum özellikle gençlerimizin geleceğini büyük bir tehlikeye atıyor. Bu güvenlik ve toplum sorunları bir yanda dururken Ankara'da da siyasi sular kaynamaya başladı. Kulislerde şu sıralar iki ana konu var. Bir, giderek daha yüksek sesle konuşulan erken seçim ihtimali. İki de hükümeti gerçekten çok zor durumda bırakan o devasa bütçe açığı.
Aslına bakarsanız bu erken seçim fısıltıları ülkedeki siyasi istikrarsızlığın ve hükümetin ekonomik sorunları çözmekte ne kadar yetersiz kaldığının bir göstergesi olarak okunabilir. Yani eleştirel bir bakış açısıyla deniyor ki hükümet o devasa bütçe açığını kapatmakla uğraşmak yerine siyasi manevralarla gündemi değiştirmeye çalışıyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Şimdi gündemin yoğun siyasi atmosferinden biraz çıkıp bilimden tarihe ve küresel oyunlara uzanan daha geniş bir perspektife bakalım. Çünkü dünyayı anlamak için sadece bugünün politikasına bakmak yetmez.
Hemen bilimin o heyecan verici dünyasına dalalım. Bakın, Türk bir bilim insanının liderliğindeki uluslararası bir ekip müthiş bir iş başardı. Tam 4 yeni öte gezegen keşfettiler. Ve daha da güzeli, bunlardan bir tanesi yaşanabilir bölgede. Yani bu, Türkiye'nin bilim alanındaki uluslararası arenada ne kadar başarılı olduğunun harika bir kanıtı. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Şimdi de bilimden tarihin tozlu ama çok önemli bir sayfasına geçelim. Çoğumuzun pek bilmediği bir detay var. Atatürk'ün vefat ettiği 10 Kasım'dan sonra naaşının Dolmabahçe Sarayı'nda tam 9 gün boyunca bekletildiğini ve tahnit yani mumyalama işleminin ancak 9. günün sonunda yapıldığını biliyor muydunuz? İşte bu tür detaylar o hassas süreci daha iyi anlamamız için çok önemli ve resmi tarihteki bazı boşlukları dolduruyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.
Tarihten tekrar günümüzün uluslararası ilişkilerine, yani o bitmek bilmeyen diplomasi oyunlarına geri dönelim. Batılıların kelimeleri nasıl seçtiği, nasıl politik manevralar yürüttüğü aslında hiç de yeni bir şey değil. Bu, neredeyse Birinci Dünya Savaşı'ndan beri devam edip gelen bir taktik.
İşte bu analiz, uluslararası ilişkilerdeki o ikiyüzlülüğü, Batı'nın o meşhur çifte standardını çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Gördük işte, ABD'nin Suriye politikası, Irak'taki seçimler, bütün bu gelişmeler Orta Doğu'da yepyeni bir dönem başlatıyor. Peki bu bize ne gösteriyor? Türkiye'nin Batı'nın bu diplomatik oyunlarına karşı her zamankinden çok daha dikkatli ve çok daha bağımsız bir politika izlemesi gerektiğini gösteriyor.
Haberlerimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.